Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki L G S iki bin yirmi üç zamanımız tabii ki yavaş yavaş daralıyor. Ve buna baktığımızda ki beni niye böyle netlemiş? Heh, tamam süper, şimdi oldu. Şimdi baktığımızda zamanımız daralıyor ve bununla ilgili sorular gelmeye başlıyor artık bizlere. Çünkü Instagram olsun, YouTube'da yorum kısımları olsun ki çok önemli. Sizlerin de soru işaretleri varsa aklınızda gelin aşağı yorum kısmına belirtin. Deyin ki öğretmenim böyle bir sorunum var, nasıl çözebilirim, ne yapmam gerekiyor şeklinde kesinlikle onları belirtin. Bizler de ona göre videolar çekelim. Sizlerin o sorunlarını gidermeye çalışalım ki bizim görevimiz bu zaten. Sizlerin sorunlarını iyi bir şekilde, en iyi bir şekilde çözebilmek, e, taktikler verebilmektir. Bugünkü konumuz da matematikte süre yetmiyor öğretmenim. Yani bir türlü süre yetiştiremiyorum, ne yapmam gerekiyor şeklinde söylüyorsunuz. Onun için ben de bugün sizlere matematikte süreyi nasıl e, verimli geçirebilirsiniz ve bu sürede nasıl en ayrıntılı, en güzel şekilde o soruları çözersiniz, tek tek onları konuşacağız. Tabii ki diğer videoları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi seviyorsanız like atmayı da unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım şimdi. Matematik bizim için çok değerli, çok önemli. Çünkü sınavı belirleyen e, artık ya matematik. Bu süreçte matematiği iyi olan bir birçok şeyi götürüyor, ileri seviyeye taşıyabiliyor. O yüzden matematikten iyi netler, iyi durumlar alarak motivasyonumuzu yükseltmek istiyoruz. Ki bakıyorsun, Allah be, denemelere bakıyorsun, matematik çöp geliyor değil mi? Biliyorum. Çünkü sen fene ağırlık veriyorsun. Fende çözebildiğin kadar çözüyorsun. Matematiğe geldiğinde süre zaten çok fazla kalmıyor ve bu kısımda zorluk çekiyorsun. E, bir tane soru üzerine bakıyorsun. İşte hemen size e, bir L G S öğrencisinin veya işte bir deneme çözmenin bir hayalini gerçekleştirin. Öncelikle sayısal kısmı. Sözeli her türlü hallediyorsunuz. Zaman sıkıntınız çok fazla yok. Sözelde muhteşem, sıkıntı yok. Ama sayısala geldiğinizde sıkıntılar başlıyor. Nasıl başlıyor? Fen bilimlerine giriyorsun. Allah diyorsun, Bismillah diyorsun ve başlıyorsun. Ve ondan sonraki süreçte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci soruları çözüyorsun, altıncı soruları çözüyorsun. E, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, bazı soruları çıkmıyor. Ya işte bu soru nasıl çıkmaz, ben bu soruyu yapmam gerekiyor, yapmam gerekiyor şeklinde kendince bu şekilde düşün, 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 düşün. Ve bir bakıyorsun belki de bir soru için altı dakikan gitmiş. Fen bilimleri için altı dakika çok zaman, çok. O yüzden arkadaşlar sizden ricam şudur. Fen bilimlerinde hızlı olabildiğiniz kadar hızlı olun. Çünkü fende hızlı olabiliyorsunuz. Ben biliyorum çünkü çoğunuzun yüzde sekseniniz fen bilimlerini seviyor. Ve sevdiği için de güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde yapıp buradan süre arttırmamız gerekiyor. Çünkü seksen dakika kırka kırk verirsek matematiğe kırk dakika yetmiyor. O yüzden fenden işte yirmi beş otuz dakika, en fazla otuz dakika ver, vermemiz gerekiyor. Ama en güzeli, en ideali yirmi beş dakikada çözebiliyorsan muhteşem olur. Yani sen denemelerini yaparken, kendini denerken yirmi beş otuz dakika arasını hedefle ve o kısımda kendini oraya odakla. Ne yapıyorsun? Burada takılmıyorsun artık, takılmak yok. Mesela en fazla ne yaptın? Bir soruya iki dakika verdin. Baktın iki dakika geçmiş. E o zaman niye duruyorsun o sorunun üzerinde?
Durmayacaksın. E, ek olarak baktığımızda taktik aslında şudur. Yapabildiğin soruları hızlı bir şekilde görüp yapabilmek. Bu bize çok büyük bir zaman kazandıracak. Bizler bir soruda çok fazla takıldığımız için orada aslında zaman kaybediyoruz ve zamanla göz kontağı koymadığımız için sanıyoruz ki biz iki dakika, bir iki dakika falan geçmiş. Bir bakıyorsun on dakika geçmiş. Uğraşıyorsun çünkü. O yüzden arkadaşlar size e, ilk tavsiyem şudur. Sayısal kısmına geldin, fen bilimlerini açıyorsun ya, hızlı bir şekilde bak, yapabildiğin soruyu hızlı bir şekilde, zaten bildiğin, anladığın, e, yapabildiğin soru tipleri bellidir. Onları gördün pat, belki de otuz saniyede çözeceksin, belki de bir dakikada çözeceksin. Biliyorsun çünkü onun mantığını. Tak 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 çözeceksin. Ondan sonra bir genel kısımda yapamadıklarını bir daha hızlı bir şekilde göz gezdir. Ondan sonra baktın çözemiyor musun, zaman kaybetmiyorsun, matematiğe geçiyorsun. Anlaşıyor muyuz? Bu şekilde bak, feni bu şekilde halledeceksin ki matematik süresi bizim için sayısal süresini arttırabilmek istiyoruz. E sayısala geldiğimizde, yani matematiğe geldiğimizde matematikte de çok zaman kaybediyorsunuz. Ya öğrencim var. Yani analiz ediyoruz, denemesini analiz ediyoruz. Açmış denemesini, bir soruda öyle bir karalamalar var ki Allah'ım ya Rabbim, sanki savaşa girmiş yahu. Yani abi tamam bir kere denersin, olmadı mı? Niye o kadar çok zaman kaybediyorsun ki? Diyor ki öğretmenim ben baktığımda on dört, on beş, on altıncı sorular benim yapabileceğim soru tipleri de çok kolaydı ve kaçırdım. Kaçırırsın tabii ki. Zaman yetmiyor ki oraya, bakamıyorsun ki. Sen gidip bir soruda on dakika harcıyorsun, üç dört tane soruyu göremiyorsun ve o soruları yapamıyorsun. Ve heyecan yapıyor artık. Süre daraldığı için heyecan yapıyorsun ve görebil, yani yapabildiğin soruyu bile yapamıyorsun. O yüzden arkadaşlar lütfen süreyi arttırabilmek istiyorsak buradaki deneme kısımlarında kendini bu şekilde e, yani deneme olurken bu şekilde kendini alıştırman gerekiyor. Soru mu çözüyorsun? Abi yirmi tane soru belirle, onun için süre ver, pat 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 süreli çalışmaya başla. Yani baktığımızda hani yirmi beş artı beş dakika çalışıyoruz yani. Yani yapabilirsiniz, bu Pomodoro kısımlarını yapabilirsiniz ki o süre kısmında bakın arkadaşlar süre gerçekten hızlı akıyor. Mesela yirmi beş dakika kuruyorsun, ulan ne çabuk geçti diyorsun. Sınavda da aynı şekilde. Sen uğraşıyorsun ya, sanıyorsun bir iki dakika geçmiş ama beş altı dakika geçmiş. Ve bir soru için beş altı dakika muazzam bir şey yani. O yüzden vermiyoruz. Süremiz çok değerlidir arkadaşlar. O yüzden her seferinde matematik, fen fark etmez. Sayısal kısımlarda soru çözerken süreli çözeceğiz. Ya Allah aşkına aç, al bir tane kronometre, küçük bir tane kronometre al. Ne, her şeye para veriyorsunuz yani. Ne bileyim yirmi liralık otuz liralık kronometreler var. Al o kronometreyi, önünde dursun. Soru mu çözeceksin? Abi test mi? Üniteyi bitirdin. Üniteyle ilgili genel değerlendirme testi mi çözeceksin? Süre tut. Kendine hedef belirle. De ki ben bu soruları yirmi dakikada çözeceğim de. otuz dakikada çözeceğim ve inanın daha verimli olacak. Daha bereketli olacak. Yani daha çok soru çözmüş olacaksınız. Buna inanın arkadaşlar. Ve bu şekilde ilerlerseniz, kendinizi bu şekilde E, odaklarsanız, bu şekilde alıştırırsanız zaten hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Sınav kısmına baktığınızda hep artık Süreye odaklı çalıştığınız için, süre odaklı olduğunuz için iki dakikanın ne kadar hızlı geçtiğini bileceksiniz. Göz kontağı süreyle sürekli kor-, ko-, yani koruyacaksınız, koyacaksınız. Konuşamıyorum artık, heyecanlandım. Anlaştık mı? Süre çok değerlidir. Bununla ilgili sürekli sen alıyorsun mesela branş denemeleri çözüyorsun. Abi branş denemeleri var ya, muhteşem faydalı ya. Mesela fende eksiklerim var, matematikte eksiklerim var, sürede sıkıntın var. Alıyorsun abi branş denemesini alıyorsun, fen bilimlerinden açıyorsun, atıyorsun kendine koyuyorsun. Öncelikle kırk dakika hedefin. Sonra otuz beş dakikaya, sonra otuz dakikaya, sonra yirmi beş dakikaya. Yani her seferinde yavaş yavaş o süreyi arttırmamız gerekiyor ki matematiğe geldiğimizde artı süremiz olsun. Doğru mudur? E, o zaman biz ne yapacağız? Kendimizi alıştırmamız gerekiyor. Ayda bir tane denemeyle bu iş olmaz. Haftada bir tane denemeyle bu iş olmaz. Belki de iki günde, üç günde bir branş denemeleri çözmen gerekiyor. Ve bunları süreli bir şekilde çözmen gerekiyor. Daha pratikleştirir seni. Ya alacaksın abi bir tane branş denemesi al mesela. Sayısal branş denemesi olabilir. İşte, işte branş branş olacak ya mesela. Sayısal kısım değil de fen ve e, matematik kısmına baktığımızda fen ve matematik kısmından alabilirsin. Çünkü en zorlandığınız kısım orası olduğu için alacaksın, süreyi tutacaksın, pat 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 yapıştıracaksın. Her gün çözsen var ya, of, dadından yenmez aslında ama e, bununla ilgili tabii ki imkanlar doğrultusunda e, her gün branş denemesi çözsen e, sana yani çok fazla branş denemesi gerekecektir. O yüzden e, iki günde üç günde bir çözmen senin için yeterli olacaktır. En önemli şey süreli çalışmanız gerekiyor. Süre tutmadan olmaz. Ben kendi işlerimi bile yaparken yirmi beş otuz dakika tutuyorum. Mesela spor yapacağım, otuz dakika tutuyorum. otuz dakika süresinde bakıyorum sürem bitmiş, bırakıyorum mesela. İşte on beş dakikalık bir durum vardır. Mesela diyorum ki on dakika koşacağım. on dakika on dakika geçtikten sonra bırakıyorum. Ondan sonra diğer bölümlere geçiyorum. Yani aynı mantık aslında. Sizler de sayısal kısma geldiğinizde fen bilimlerinde belirli sürede belirli, yani o süreyi belirlemen gerekiyor ki bunu belirleyebilmek için de branş denemelerinde kendini denemen lazım. Yani kırk dakika, bazıları fende kırk kırk beş dakika sürüyor. E, matematiğe geldiğinde otuz beş dakikada nasıl çözeceksin Allah'ını seversen yirmi soruyu? Çözemiyorsun. Zaman yetiştiremiyorsun. O yüzden lütfen bu kısımda dikkat ediyoruz söylediklerime. Niye dondum ben? Şu an donuyor muyum? Şu an iyi miyim? Evet, o zaman şey diyor ki e, <laughs> video diyor ki artık hocam yeter. Artık yeter. Bu çocuklar artık yeter, sıkıldı senden falan diyor galiba. O yüzden donmaya başladı, artık kapanacağım falan diyor. Sinyali veriyor yani. O yüzden ben de çok fazla uzatmayayım. Dediğim gibi bunlara e, önem verirseniz muhteşem olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle.